Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün değineceğimiz konu BIST yüzde karlılığını arttıranlar, yani geçen seneye göre çok daha iyi kar eden şirketler ama fiyat performansı son dönemde iyi gitmemiş. Özellikle içinde bulunduğumuz dönemde karı açıklamamış, açıklamış, çok iyi kar açıklamış geçen seneye göre ama fiyat çok iyi gitmemiş. Çünkü BIST'in içinde bulunduğu durumda fiyatlar aslında biraz yukarıda tıkanmış durumda. Bu yüzden aslında fırsat barındıran hisseler. Ama her videoda söylüyorum. Şimdi videoda benim paylaştığım şirket isimleri genellikle örnek, yani bir tema paylaşıyorum. Bir konu anlatmaya çalışıyorum size her videoda. Bu videoda karşımıza çıkan örnek şirketlerden bahsediyorum. Buradaki ana amacınız şirketlere odaklanmak olursa bundan sonraki fırsatları ve şirketleri yakalayamayabilirsiniz. Buradaki ana amaç, yani bu tarz videolarda, ya burada anlatılan konu ne? Temel mantığını anlatır, anlarsak arkadaşlar, bugün bu videoda beş şirketi ben size örnek olarak veriyorum ama bundan sonra belki bir ay sonra, birkaç hafta sonra çok daha iyi fırsatları siz tespit edebilirsiniz. Çünkü benim her sonuçta aynı temayı her ay tekrarlamıyorum. Belki aylar sonra tekrarlıyorum. O sırada fırsatlar kaçıyor olabilir. Dolayısıyla çok basit biçimde de anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bugün odaklanacağımız şey bu piyasada en çok yanlış bilinen konulardan bir tanesi. Özellikle hani Yatırım yüz bir olarak çok fazla yanlış bilinen şeyleri değiştirmeye, anlatmaya çalışıyorum. Ortaya çıkış misyonlarımdan bir tanesi de bu. Hisse senedi piyasalarında bizim yatırımcılarımızın böyle en çok aradığı şey ucuz hisse. Yıllar boyunca düşük F K'lı, yıllar boyunca düşük piyasa değerli şirket aradılar. Ben de bunun son derece yanlış olduğunu çok fazla kez anlattım. Mesela büyüme hisselerinde ucuzluk diye bir kavram yoktur. Dolayısıyla fiyatın ucuzlamasını bekleyenler birçok fırsatı kaçırdılar. Yapılan en büyük yanlışlara baktığınızda, ki bu yanlışları da anlatmışımdır. E, makale, bu makaleyi benim herhalde bu video, yani YouTube'da onuncu kez gösterişim. Disposition effect vardır. Konumuzla tam alakalı değil ama e, hani yatırımcıların en fazla yaptığı hatalar, kazandıran pozisyonları, karda oldukları pozisyonları erken satıyorlar, zararda oldukları pozisyonları ise satmıyorlar. Yani bu konuların üzerine yıllarca makaleler yazılmış, yıllarca araştırma yapılmış. Ben de bunları hep anlatmaya çalışıyorum ki artık yapılmasın diye. Şimdi ucuzluk da Bizim yatırımcımızın ucuz hisse, ben mesela bir hisse paylaşıyorum. Ee, burada bir şirket analizi, bu şirket çok pahalı. Arkadaşlar bir hissenin ucuzluğu içinde bulunduğu durum itibariyle baktığınızda piyasa çarpanları üzerinden değerlendirdiğinizde size büyük oranda yanlış şeyler gösterebilir. Bir şirketin ucuzluğu gelecekte elde edeceği nakit akışı, gelecekte elde edeceği kâra göre belirlenir. Dolayısıyla sizin bugün baktığınız F K'lar, piyasa değeri, defter değeri oranları aslında geleceğe göre çok ucuz olan bir şirkette olabilir. Yani siz bugün bakıyorsunuz belki F K size yüksek geliyor ya da mesela bakıyorsunuz son bir yılda üç katına çıkmış. Mesela bugün sorsam size son bir yılda üç katına çıkmış bir hisseyi alır mısınız? Herkes şunu söylüyor. Geçmişine bakıyor şirketin. Diyor ki bu hisse üç katına çıkmış, artmaz arkadaşlar. Geçen sene üç katına çıkan bir hisse önümüzdeki sene on katına yirmi katına çıkabilir. Ya da beş katına çıkabilir. Bir sonraki sene tekrar beş katına çıkabilir. Önemli olan şirket gelecekteki bir senede iki senede ne yapıyor? Ne fiyatlanıyor? Önemli olan borsada bizim odağımız geçmişten çok gelecek olmalı. Özellikle e, bu konuyla ilgili çok fazla kanıtlı video anlatmaya çalışıyorum. Ve her videoda da data göstermeye çalışıyorum. Şimdi mesela bugün e, birkaç tane örnek göstereceğim. Piyasa çarpanlarına bakacağız. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Enka İnşaat. Şimdi Enka İnşaat'ın fiyat kazanç oranı ve piyasa değeri oranı. Arkadaşlar bakın, alttaki mavi olan fiyat kazanç oranı. Mesela en ucuzluk bizim piyasamızda en çok bilinen şey nedir? Ucuz F K'lı şirketler. Bakın iki bin on beşten bugüne kadar şirketin F K'sı hep aynı, görüyor musunuz? on üç, on civarında. Ucuzsa niye artmıyor fiyat? Yani biz eğer ucuz hisseleri alırsak bu hisse sonsuza kadar ucuz kalabilir. Ucuzluk tek başına bir kriter değildir arkadaşlar. Bir hisse senedi sadece ucuz olduğu için alınmaz. Bir şirketin sektörüne bakarsınız, faaliyetlerine bakarsınız, büyüme hikayesine bakarsınız. Bunların hepsi olduktan sonra dersiniz ki bu şirketin geleceği var, büyüyecek. Daha sonra fiyat çarpanlarına bakarsınız, sektörüyle ve rakipleriyle olan kıyaslamaya bakarsınız, ucuzsa alırsınız. Ama ucuzluk tek başına bir yatırım kriteri asla olamaz. Şimdi bu e, Enka İnşaat'tı. Mesela herkesin bu söylediği holdingler. Holdingler çok ucuz kalmış. Arkadaşlar ben bildim bileli holdingler ucuzdur. Yani fiyat kazanç oranı bakın. E, Sabancı Holding'in iki bin on dörtte e, F K'sı dokuz doksan altı, bugün geldiğimiz noktada F K'sı üç yirmi beş. Şimdi siz iki bin on yedide Sahol ucuz kaldı diye önceki beş seneye alsaydınız ya da bir önceki seneye göre alırsanız bunlar e, size inanılmaz para kaybettirebilir. Çünkü sürekli ucuzlamış, daha da ucuzlamış. Yani ucuzluk tek başına bir yatırım kriteri değildir. Hadi mesela Ülker, Ülker'e bakalım. Ülker'de mesela nasıl bir durum varmış ee, bizim yatırımcımıza. Ülker'e bakıyoruz. Bakın Ülker'de yine aynı şey değil mi? Yani F K iki bin on beş yılında otuz üç, buraya geliyoruz. F K'lar dört elli üçlere kadar düşmüş. Demek ki ucuzluk tek başına yatırım kriteri değil. Ucuzluğa bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Umarım bu çarpıcı örnekler bu konuyla ilgili bildiğiniz yanlışlar varsa düzeltmeye fayda sağlayacaktır. Şimdi şöyle yeni bir bölüm eklenmiş Finnet programına. Karlılığın fiyata etkisi. Hemen tabii ki anlatmak istedim ben de. Ne oluyor, ne bitiyor. Net kar büyümesi son bilanço döneminde açıklanan, hep tüm bilançolar açıklanmadı. Açıklanan bilançolar, bilançolar üzerinde net kar büyümesi en fazla olan şirketleri koydum. Ee, yanına bilanço gününe göre getirileri, yani bilanço net kar büyümesi Enka'nın mesela yüzde yedi yüz otuz altı artmış. İşte T A V Havalimanları'nın yüzde iki yüz seksen artmış. E, bilanço gününe göre getiri de burada yazıyor. Mesela fiyat net kar büyümüş ama T A V Havalimanları yüzde on bir artmış. Yani bilançodaki net kar büyümesi üç katına çıkmış. T A V Havalimanları bilanço gününe göre yüzde on bir getiri kazanmış. Peki neden? Aslında en büyük neden e, borsada e, özellikle formasyonla enformasyon arasındaki uyum. Yani e, bazen piyasanın özellikle tepe noktalarında yatırımcılar satış için bahane arıyorsa arkadaşlar, içinde bulunduğumuz dönemde mesela seçime gidiyoruz değil mi? İnsanlar risk almak istemiyor. İsterseniz en iyi bilanço olsun, isterseniz ağzıyla kuş tutsun şirket, yatırımcılar onu satış fırsatı olarak kullanır. Peki bu bilançodaki bu kar ne zaman fiyatlanır? Ee, belki çok önce fiyatlanmıştır. Ee, bunun analizini yapmak lazım ya da e, tekrar yeni bir döngü zamanı başlanır. Yani bir sonraki döngüde e, sonuçta şu anda bir düzeltme ya da işte bir paralel e, trend içerisindeyiz. Bir sonraki boğa döngüsünde biz ilk fiyatlanacak şirketlerin aslında önceki dönemlerde net karını arttırmış şirketler olduğunu görüyoruz. Geçmişte de çok fazla gördük. Dolayısıyla e, ucuzluk kavramına bakarken şirketin kar büyümesine, gelecekteki büyümesine de odaklanmak ve iki bilgiyi birbiriyle harmanlayarak değerlendirmek bize çok daha iyi bakış açıları sağlar. Şimdi ben bu listeye baktığımda BIST yüz filtrelemesinde şunları beş tane örnek şirket anlatacağım. Neye göre seçtim bu beş tane örnek şirketi? Fiyat kazanç oranı onun altında olanlara baktım. Çok şişmiş olanlara bakmadım. Genel olarak net kar büyümesi en yüksek olanlardan seçtim. Bilanço gününe göre getiri de net kar büyümesine göre daha az kalmış, görece az kalmış şirketleri biraz göstermek istedim. Mesela bunlardan bir tanesi T A V Havalimanları. Şimdi finansal performansına bakalım. Ee, tam şeye bakarken Ford'a geçtik.
Finansal performansına bakıyoruz. iki bin yirmiden yirmi üçe geldiğimizde net satışlar iki buçuk milyar, beş milyar, on sekiz milyar. Buraya geldiğimizde otuz dört milyar net satış miktarı var. Kâra geldiğimizde iki bin yirmide biliyorsunuz Covid sebebiyle bütün hava yolları, işte bu sektördeki herkes zarar etti. Daha sonra iki bin yirmi birde toparlamaya başladılar. Bugün geldiğimiz noktada net karın yüzde iki yüz seksen arttığını görüyoruz. Bakın iki milyardan yedi milyara çıkmış bir kar var değil mi? Yani T A V Havalimanları aslında performansını son derece arttırmış. Ama fiyat olarak ben birkaç seferdir radarıma takıldığı için bu şirketi paylaşıyorum. Yani hep metrik olarak paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi mesela on yıllık tarihsel çarpanlarına bakalım. Tarihsel çarpanlarda da bir ucuzluk var. Yani şirket karını arttırıyor. Bakın en başta gösterdiğim şirketlerde, yani şurada gösterdiğim şirketlerdeki büyüme oranı ile bu aynı değil. Hani ikisini ayırt etmeniz açısından özellikle büyümeyi gösterdim. Burada mesela bir ucuzluk var. Ee, bu şirketin ucuzluğuyla, yani şirket ucuz kalmış, bilançosundaki rakamlar çok iyi gidiyor. Ee, ama şirketin fiyatı ucuz kalmış. Dolayısıyla gelecek adına potansiyel sunabilecek şirketlerden bir tanesi. Bu ucuzluğun hikayesinde Atatürk Havalimanı'nın özellikle bu taraftan alınması T A V'ın işlerini azalttı. T A V'ın özellikle diğer tarafta yeni yaptığı yatırımlardan karşılığını beklemesi var. Velhasıl e, bu, bunu burada kapatalım. Bu örnekti. Mesela ikinci örneğe bakalım. Bursa. Bursa Çimento Fabrikası bakıyoruz iki bin yirmi birde satışları işte bir milyondan şey bir milyardan iki milyara, on bir milyara gelmiş. Geçen sene satışları kıyasladığımızda e, eksi yüzde dokuz, yani aşağı yukarı satışlar aynı. Net kâra baktığımızda bir artış var. E, F O V'ye baktığımızda yüzde on civarında bir zarar var. Aslında karını çok fazla arttıramamış. Yani çok benzer oranda gelmiş F O V ve satışlar ama net kârda bir zıplama var. Şimdi değerleme kısmına bakıyoruz. Ee, tekrar Bursa Çimento'nun değerleme kısmında nasıl bir görünüm var örnek olarak. Mesela değerleme kısmında da şirket iki bin yirmi iki yirmi dört arasında ciddi bir değerleme yaşamış değil mi? Yani F K oranı ciddi oranda artmış. Biz bunu aslında şurada görüyoruz. Yani bir şirket bakın sinüs dalgası gibi gidiyor. iki bin yirmiden sonra yükseliyor. bir buçuk iki sene yüksek gidiyor. Yani fiyat artıyor. Daha sonra fiyat pahalı bulunca düşüyor ya da şirket kârı açıklıyor. Kârını arttırıyor. Daha sonra yeni bir sinüs dalgası başlatıyor. Bakın Bursa Çimento bu hareketi tekrarlarsa bugün aslında tarihi ucuzluk seviyesinde. Önümüzdeki dönemde tekrar buhar rallisine girildiğinde fiyat yukarı çıkabilir izlenimi bizlere oluşturuyor. Üçüncü şirketimiz Pegasus. Şimdi Pegasus'ta da e, biz satışların büyüdüğünü, şey, tekrar finansal performansa geldiğimizde Pegasus'a şöyle işaretledim. Yine sürekli girmek zorunda kalıyorum e, şirketin bilgilerini. Pegasus'a baktığımızda net satışların iki bin yirmide dört milyardan iki bin yirmi üçte yetmiş milyara çıktığını görüyoruz. Muazzam bir artış var satışlarda. Net e, kâra baktığımızda zarar eden şirketin yirmi milyar kar ettiğini görüyoruz iki bin yirmi üç yılında. iki bin yirmi ikide yedi milyar civarındaymış. Burada yirmi milyara çıkmış. Yani şirket büyümesini sürdürüyor ve agresif bir büyüme içerisinde Pegasus. Peki çarpanlar ne durumda? Bir de ona bakalım. Zarar eden bir şirket hani zarar açıkladığı zaman F K hesaplanamaz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şu dönemde F K hesaplanmamış. Şöyle biraz daha on yıllık baktığımızda resim biraz daha netleşiyor. Yani şirketin zarar açıkladığı dönemlerde F K hesaplanamıyor. Ee, özellikle bu dönemlerde. Ama çarpanlar olarak mesela FAVÖK üzerinden gittiğinizde bakın yine bir sinüs dalgası görüyorsunuz değil mi? Daha doğru bir değerlendirme olabilir FAVÖK açıklaması. Yukarı çıkıyor, düşüyor tekrar, tekrar yukarı çıkıyor, tekrar düşüyor. Dolayısıyla T A V Havalimanları gibi Pegasus'ta benzer biçimde önümüzdeki dönemde aslında ucuz kalmış, bilanço olarak ucuz kalmış. Ne oluyor? Siz fiyat olarak benzer yerlerde kalınca, fiyat gitmeyince, bilanço şişince aslında çarpanlarda ucuzluyorsunuz ve bir noktada şirket bu karı arttırdığında, piyasa boğa döngüsüne girince bu fiyatlar başlamaya, bu fiyatlar hak ettiği yerlere geliyor. Hani ucuzluk kavramına biraz daha böyle bakmak çok daha doğru olur. Türk Traktör ve Ford Otosan'ı göstereceğim. İkisi de e, muazzam bilanço açıkladılar arkadaşlar. E, Türk Traktör tabii ki geçti, yani son iki senenin en çok yükselen şirketlerinden bir tanesi. E, baktığımızda hani fiyat grafiğine baktığımızda, ama çarpanlara baktığımızda e, o da hani bir önceki şirketler kadar olmasa da tarihsel çarpanlarına göre hala ucuz, e, yani ucuz ve ortalama seviyesinde Türk Traktör. Bilanço hızlı büyüyor. Yani fiyat hızlı önden gidiyor bazen ama bilanço da hızlı gidiyor. Dolayısıyla şirketin ucuzluğu kalıyor. Bir şirket düşünün. Şirket sürekli gelirlerini büyütüyor. Sürekli fiyat artıyorsa ucuz kalabilir. Mesela Nvidia yarı iletken sektöründe Amerika'da biliyorsunuz sürekli fiyat yükseliyor değil mi? beş senedir, on senedir. Ama arkadaşlar şirketin cirosu nereden nereye gelmiş? Net karı nereden nereye gelmiş? Ve belki bir o kadar daha gidebilir. Yapay zeka konusunda rakipsiz üretimler, ürünler ürettiği için bir o kadar daha gidebilir. Dolayısıyla asla geçmişe bakıp bu şirket gitmez demeyin. Giden sonuna kadar gidebilir. Hiç belli olmaz. Benzer bir örnek Ford Otosan'da var. Yani Türk Traktör, Ford Otosan gibi şirketler Gerçekten her dönem istikrarlı biçimde yönetildiği için istikrarlı biçimde karını arttıran şirketler. kırk dokuz milyar, yetmiş bir milyar, üç yüz yirmi iki milyar, dört yüz on bir milyar. Yani bu ölçekte bir şirketin, Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birinin ürettiği net satış artışı yüzde yirmi yedi, ürettiği net kar artışı yüzde yetmiş altı. Muazzam bir net kar var. Ford Otosan biliyorsunuz Romanya tarafında e, fabrika aldı. Onu da artık iyice bilançolarda hissetmeye başladık. Değerleme kısmına geldiğimizde e, tekrar Ford Otosan'a. Şimdi Ford Otosan ucuz, acayip cazip. E, bunu belki bu rakamlarda göremiyoruz ama şirket bilançosu o kadar iyi geliyor ki fiyatından iyi gidiyor. Şimdi son beş altı yıla baktığınızda Ford Otosan kazandırmadı diyemezsiniz. Ford Otosan çok kazandıran, dolar bazında da iyi kazandıran şirketlerden bir tanesi ama bilanço o kadar iyi gidiyor ki şirket o ölçeğine rağmen o kadar hızlı büyüyor ki fiyat kazanç oranı ortalamasının altına düşmüş. E, firma değeri FAVÖK oranı ortalamasının altına düşmüş. Dolayısıyla burada hala e, şirket e, bir değer ürettiği için şirketin ucuzluk hikayesi elde ettiği gelecek e, kâra göre, elde ettiği ve gelecekte elde edeceği kâra göre hala ucuz kavramı, uygun kavramını olduğunu söyleyebiliriz. Yani e, ana mesaj arkadaşlar sadece ucuzluk değil, bir şirketin büyümesi, hikayesi, elde ettiği kar önemli, bize gelecek adına fırsatlar sunabilir. Dolayısıyla özellikle bilançoların çok iyi geldiği piyasa dönemlerinin, yani piyasa fiyatlarının sabit gittiği dönemlerde e, temel metriklere, doğru bilançolara, temel değere odaklanırsak çok iyi fırsat şirketleri yakalayabiliriz. Ben bu videoda sadece örnek e, bakış açısıyla bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Çok daha fazlası YouTube kanalımızda e, bulunduğunu biliyorsunuz. Kanalı inceleyen herkes zaten çok fazla bilgiye sahip oluyordur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.